Herkese merhaba. Ben Lüks Optik'ten İlkay Devekse. Bugün sizlere göz sağlığında oldukça önemli bir tedavi yöntemi olan argon lazerden bahsedeceğim. Peki argon lazer nedir? Hangi hastalıklarda kullanılır ve ne gibi avantajlar sağlar? Gelin hep beraber bakalım. Argon lazer aslında gözün iç yapılarında, özellikle retina üzerinde hassas tedaviler yapılabilen bir lazer teknolojisidir. Işık enerjisi sayesinde damar yapıları kontrol altına alınır. Sızıntılar durdurulur ve anormal doku büyümeleri engellenir. Peki nasıl çalışıyor? Argon lazer mavi yeşil dalga boylarında ışık üretir. Bu ışık hedeflenen retina bölgesine odaklanır ve kontrollü bir şekilde ısı enerjisi oluşturur. Böylece uygulanan yerde pıhtılaşma sağlanır, damarlar kapanır ve dokular stabil hale gelir. Hangi göz hastalıklarında kullanılıyor? Diyabetik retinopati. Kan sızdıran ya da kontrolsüz damarların kapatılmasıyla görme kaybı önlenebilir. Retina yırtıkları. Retina çevresinde bariyer oluşturularak yırtığın ilerlemesi engellenir. Makula ödemi. Sıvı birikimi azaltılır, makula korunur. Retinal ven tıkanıklıkları, görme bozukluklarının ilerlemesi lazerle sınırlandırılabilir. Tedavi nasıl uygulanıyor? İşlemden önce göz bebeği damla ile büyütülür. Daha sonra özel bir kontakt lens yardımıyla lazer hedef bölgeye odaklanıyor. İşlem ağrısızdır, ortalama 10-15 dakika sürer ve hasta aynı gün taburcu edilir. İşlemden sonra birkaç saat bulanık görme olabilir. Bu da normaldir. Avantajlarına baktığımızda ise ameliyatsız, hızlı ve etkili bir yöntemdir. Retina yırtıklarının ilerlemesini ve göz içi kanamalarını durdurabilir. Görme kaybı riskini ciddi ölçüde azaltır. Lokal anestezi ile yapılır, hastanede yatış gerektirmez. Tabii ki dikkat edilmesi gereken bazı noktalar da var. İşlem sonrası gözde birkaç gün hassasiyet ya da ışık rahatsızlığı olabilir. Doktorun verdiği damlaların düzenli kullanılması ve kontrollerin aksatılmaması çok önemlidir. Argon lazer özellikle diyabetik retinopati ve retina yırtıkları gibi ciddi göz hastalıklarında erken dönemde devreye girdiğinde görme kaybını önleyici etkisi kanıtlanmış modern bir tedavi yöntemidir. Düzenli göz kontrollerinizi yaptırmayı unutmayın. Çünkü erken teşhis her zaman en büyük avantajdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda bulunan Instagram adreslerinden ve YouTube kanalından bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.